Rojava, demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir paradigma üzerine kurulan, Kürt halkı başta olmak üzere birçok halkın özgür, eşit ve bir arada yaşama iradesini temsil etmektedir. Bugün bu irade hedef alınmaktadır.
Rojava'da siviller hedef alınıyor, uluslararası hukuk yok sayılıyor, saldırılar derhal durdurulmalıdır.
Tiştên li Rojava tên jiyankirin ne pevçûn in, êrişên sîstematîk in.
Rojava'da yaşananlar bir çatışma değil, sistematik saldırıdır.
Li Rojava hiqûqa navnetewî hatiye binpêkirin.
Uluslararası hukuk Rojava'da askıya alınmıştır.
Koçberiya bi zor û guhertina demografîk bi eşkere tê sepandin.
Zorla göç ve demografik değişim açıkça uygulanıyor.
Ev êrîş di çarçoveya sûcên li dijî mirovahiyê de ne.
Bu saldırılar insanlığa karşı suç kapsamındadır.
Em bang dikin li civaka navnetewî ku ji bo Rojava bi lezgînî tedbîran bigirin.
Rojava için uluslararası toplumu acil harekete çağırıyoruz.
İradeya jiyana azad nayê teslîmkirin.
Özgür yaşam iradesi teslim alınamaz.
İki yüzlü diplomasiye hayır. Rojava'yı savunuyoruz.
Diplomasiya durûtî re em dibên na. Em Rojava diparêzin.
Siviller hedef alınıyor. Bu açık bir savaş suçudur.
Em ê bi hev re tevkujiya Rojava re bêjin raweste.
Rojava'daki yok etme girişimine dur de.
Bi maskê dîplomasiyê sûc nayê normalkirin.
Diplomasi maskesi altında suç normalleştirilemez.
Êrişa li Rojava, êrişa li hemû Kurdistanê.
Rojava'ya saldırı tüm Kürdistan'a saldırıdır.
Rojava'daki direniş dört parça Kürdistan'ın ortak mücadelesidir.
Berxwedana li Rojava têkoşîna hevpar ya çar perçeyên Kurdistanê ye.
Jin jiyan azadiye saldırı barbarlıktır.
Êrişa li dijî Jin Jiyan Azadî hovanî ye.
Savaş doğanın kıyımıdır. Rojava'nın doğasını ve halkını savunun.
Şer qirkirina xwezayê ye, xweza û gelê Rojava biparêzin.
Ji qetilkirinê zarokan bêdeng nemîne.
Çocuk katliamlarına sessiz kalma.
Jin jiyan azadî.
Zen, zendegî, azadî.
Bêdeng nemîne.
Sessiz kalma.